Vardır bir hayır. Bu cümleyi kaç kez kullanmışsındır? Belki çok kez, belki de hiç. Bazen beklediğimiz kapılar açılmaz, yollar tıkanır, planlar bozulur, hayaller ertelenir, beklediğimiz fırsatlar bir türlü gelmez. O an anlamlandıramayız, hayal kırıklığı yaşar, neden diye sorarız. Ama hayatın büyük resmi her zaman öylece görünmez. Her zorluk bir öğreti, her kayıp yeni bir kazançtır. Her engel belki de seni en doğru yöne yönlendiren gizli bir rehberdir. Şimdi anlamıyor olabilirsin. Belki istediğin olmadı ama ya daha iyisi yoldaysa? Belki bir şey elinden kayıp gitti ama ya seni daha büyük bir şey hazırlıyorsa? İleride dönüp baktığında her şeyin tam da olması gerektiği gibi olduğunu göreceksin belki de. Çünkü hayat bazen en büyük güzellikleri en beklenmedik kayıpların ardından getirir. Bu yüzden ne yaşarsan yaşa, içinde bir inanç taşı. Vardır bir hayır. Çünkü hayat sabredenleri ve güvenenleri en güzel sürprizlerle ödüllendirir. Emin ol, vardır bir hayır.